Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kutumda ne var videosu çekiyorum. Tabii ki günlük oynadığım oyuncakları size göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet. Ben burayı yıkayayım. Burada bir sürü şey var arkadaşlar. O yüzden çok ağır çekemiyorum. Heh, babacığım yardım etsen. Evet arkadaşlar, bugün şimdi size bunları göstereyim. Ne alayım? Ne alayım? Bu sofra tahta. Yok, tahta sofra arkadaşlar. Yanlış söyledim, tam tersini. Evet, bunun oklavası da var. Hatta şuradaydı. Heh. Evet, burada oklası, oklavası var. Buraya hamur koyuyorsunuz arkadaşlar. Oyuncak hamur. Böyle yoğuruyorsunuz. Evet, şöyle kenara koyalım. Evet, ne alayım? My Little Pony. Bu e, pony'nin adını unuttum yalnız arkadaşlar. Çok heyecanlı bir pony, pembe. Ama çok tatlı bir pony'ydi. Ama adını hatırlamıyorum. Su pompası. Buradan böyle, burası su gibi düşünün. Böyle sudan bu deliklerden böyle çekiyorsunuz. Sonra pış pışlatıyorsunuz arkadaşlar. Evet, ne alayım? Oyuncak kurutma makinesi. Uuu. Yıkandıktan sonra kurutabilirsiniz saçınızı. Bu da yumuşak bir yastık arkadaşlar. Sarı. İş, çok tatlı. Evet, bunu da koyalım. Şimdi doktor eşyaları da varmış burada. Neler varmış? Evet. Bu arada şimdilik arkadaşlar bunları gördüm eşyalardan. Arkadaşlar böyle bir ışık ameliyatta kullanıyorlar, böyle gösteriyorlar. Burada şurup, ilaç, iğne koyuluyor bunun içine böyle bir sürü. Bu böyle yakamıza asılıyor arkadaşlar. Hatta asayım ben şimdi. Hmm, hemşireler takıyor bunu. Evet bu. Evet. Şimdi bu mutfak setini alıyorum. Sürahimiz var. Bardağımız var. Gene bir tane bardak var. Öyle. Bir tane pembe tencere var. Tencere yemek karıştırıyorum. Evet, bir tane daha tencere var. Bu da kapaklı. Bu da böyle iki tane tabak. Burada var mı? Kaç tane Yok. Evet, bir tane daha tabak var. Bu aslında başka bir kutudan çıktı. Kaşığımız var. Bıçağımız var. Gene kaşığımız var. Süzgeç, hani çaylarda koyulur ya, böyle süzgeç. Çatal var. Ay, alamadım. Evet, çatalımız var arkadaşlar. Gene bunun gibi bir sürahimiz var, pembe. Gene o tabaktan var. İki tane vardı ondan. Böyle aslında bu arkadaşlar tencereydi. Hani yumurta kır, ay, kırılır ya böyle. İşte onu ben sapını kopardım arkadaşlar. Evet, gene bir tane tencere var. Bunun kapağı vardı, bilmiyorum o nerede. Bir de fırınımız var. Buradan arkadaşlar saatini gösteriyor. Burada düğmeler var. Hatta burası böyle sıcak soğuk yapılabiliyor arkadaşlar. Evet, bu da böyle tezgaha. Ay, tezgaha gibi bir şey, ben diyemiyorum bu arada. Evet. Ne alalım? Troll alalım. Troll kafası arkadaşlar. Alanlar biliyordur bunu aslında. Ay. Ödüm patladı. Evet. Saçları arkadaşlar çok yumuşak. Bir tane böyle, bunu da bilmiyorum ben, hatırlamıyorum. Şurasında bir çocuk vardı. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Evet, kaşık düşmüş arkadaşlar setten. Bir de şurada yine bir tane kaşık var. Bir de bıçak var. Evet. Evet, böyle. Bunlara ne deniyordu? Unuttum. Heh. Arkadaşlar size bir şarkı çalacağım. Daha dün annemize. Evet, bir tane elle çalayım. Buna daha iyi çalınıyor. Çalıyorum. Baş kısmını çal. Daha dün annemizin kolların... Ah, yanlış çaldım. Neyse arkadaşlar. Hah. Bu da ikinci sopası arkadaşlar. İki tane sopa var. Bir siyah, bir beyaz var. Mavi top var arkadaşlar. Evet. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Neydi bu?
Zeka küpü.
Heh, zeka küpü. Baba hep unutuyorum. Zeka küpü, kare küp. Bir tane arkadaşlar benim fok balığı vardı. Coca-Cola'dan çıktı. Hatta bana babam aldı arkadaşlar. Onun alt kısmını ben çıkardım. Ay. Ee, Uğur böceği var. Böyle bir tane. Bunun arkasında beyaz yapışkan vardı. Ben onu küçükken çıkarmışım. Oyuncak yapmışım. Bunu alt komşumuzun, ay alt komşumuzun ablası verdi. Hello Kitty.
Bir tane böyle böcekli bir oyuncak. Böceklerden çok korkarım. Bir tane o, bunun küçüğü var. Bu neydi? Baba.
Düdük.
Düdük. Kova. Deniz kovası. Bu Polly'ydi değil mi? Ay, bunun arkadaşı bende var arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Sürpriz yumurta da açmıştım. Lili. Küçük Barbie bebeğimiz var. Merhaba arkadaşlar. Evet. Bu bir oyuncak. Bunun adı ne? Unuttum. Bilmiyorum hatta. Böyle bir tane de top var. Arkadaşlar bunun burası çıkıyor. Hatta arkadaşlar bunu bu bozulmuş. Babam bana çok küçükken aldı. iki üç yaşındayken böyle Harmancık'ta oturuyorduk biz. O zaman almış. Ama bozuldu. Bunu da bana küçükken almışlar. Buradan böyle ses çıkıyordu. Bunların sesi çıkıyordu. Hatta güneşten de şarkı çalıyordu. Zürafa var. Çekelim bakalım şunu. İşte size zürafa. Ay. Bunun aynası çıktı. Mor bir aynaydı. Burası çıktı. Hatta poniyle bir tane yapışkan yapıştırdım. Bir çanta. Acıklı. Bir tane de tarak var. Size sürpriz yapayım mı? Sürpriz diye bu olur. Gitar. Fotoğraf gitarı. Dın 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 dın. Yandı. <gasps> Neyse toplarım ben. Çanta. Bunu bana küçükken Merve Meltem ablam vermişti. O kovanın küreği. Kürek. Hem bastırılmıyor hem çalmıyor. Kurbağa. Bilim adamı. Bakın soru işaretleri var. Ben kazandım. Ben kazandım. Dişçilikten hiç korkmamıştım arkadaşlar. Bunu da bana verdiler. Hiç korkmuyorum zaten. Yine saçlarımı tarayayım ben. Prenses oldum. Şöyle taç var. Küçük ev. Çıkıt.
Hoş geldiniz efendim. <laughs> Geyik, geyik kafası. Burada böyle bir tane kalem vardı rengarenk. Yazardım ben bunu, koparmışım, çıkarmışım. Bir tane anne Uğur böceği var. Bir tev. Alvin ve sincaplar. Dıt dıt dıt. Alo. Şu an başka bir yerdeyim. Görüşürüz. Sonra görüşürüz biz. Arkadaşım aradı arkadaşlar. El bir telefon. Kıpkırmızı oldum. Bir ruj. Bir toka. Pembe toka. Ben bunu liste yapıyorum. Hani hemşireler odaya girer diye böyle bir şeyler yapar ya hani. Ondan yaptım liste. Hatta içinde bir şeyler var. Biraz zor açılıyor. Heh. Bakın bir C D kart yapıyorum. Aslında bu tabletimin kutusu. Böyle tabletimin yapışkanı var. Bunları koyuyorum. Evet. Sabun. Sabunun kapağını çıkarmışım arkadaşlar. Yani fotoğraf makinesi. Bunu bana kuzenim verdi. Ben ona abi diyorum çünkü benden büyük. Taka. Çok seviyorum. Ah, acıttı. Para. Kaç mı para? elli. elli T L'm var. Bu da on. elli T L ile on T L. Hani böyle arkadaşlar fırından çıkan kekler var ya, onlar çıkmaz da böyle zorlarsınız onlar. İşte ondan var. Bu benim bir tane şey vardı. Neydi onun adı? Unuttum. Onun böyle içi ben çıkarmışım. Gene bir şeyler yazmışım. Alışveriş sepeti. Dur. Şunu da alayım da şurada bebek. Du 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 du. Ha, görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi alışverişe gidiyorum. Du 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 du. Gitti arkadaşlar.
Sütümü bitirdim. Baby Lion biberonu. Gene mutfak set, setinden bir tabak. Gene bir tabak. Gene bir tencere. Gene bir tabak. Ee, bu ne? Şampuan. Şampuan şeyinden çıktı. Tıt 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 tıt. Kazıyoruz. Traktör gibi bir şey. Hatta traktör diye buna denir. Maşa koca ayının küveti. Pış, pış, pış. Buradan su geliyordu biliyorsunuz ki arkadaşlar. Bu neydi?
Fırıldak.
Fırıldak. Fırıldaç diyeceğim geliyor. Olmadı. Woo, fırıldak diye buna denir. Oyunun tadı böyle çıkar işte. Harika kanatlar. İşimiz teslimat. Bu da Maşa ve Koca Ayı'nın. Ama sığmadı bu. Keşke girseydi. Bu da simit. Simit yiyeyim ben bu simiti. Susamlı simitmiş. Artık prenses oldum arkadaşlar. Artık hep benim emrim. <laughs> Prenses tacı. Bunu annemlerin kapı böyle dayandırıyor kapıyı. Onun boncuğundan çalmıştım. Küçükken annemler uyurken koparmışım onu, çalmışım. Bu bir pipetin e, süsü. Süs değil. Civciv, dalin civcivin. Uyurken ben bununla yatıyorum. Yumuşacık olduğu için. Bu da bir Hello Kitty. Size merhaba demek istiyor. Ama konuşamıyor, ben konuşturuyor. Merhaba. Bu da bir pudra. İçinde gerçek pudra yok. Ben bunun içine kum koyuyorum arkadaşlar parka giderken. Hadi bakalım. C D çalar açalım. Ah, arkadaşlar benim C D'm neredeydi? Bu aslında bunun yeri biliyor musunuz? C D çalar vakti. Hadi çal. Açalım. Kartı da vardı burada. Ay. Açıl susam açıl. Kapan susam kapan. C D çalar. Yani bir radyo.
Babam, babamlar küçükken oynarmış arkadaşlar böyle. Olmuyor. Ben yapamıyorum. Bu da Tom'un ayağı kopmuş, koparmışım. Yani küçüklük işleri işte. Elsa telefonumun pili. Pil. Evet arkadaşlar. Şimdi hepsini koyuyorum. Hepsini tanıdık arkadaşlar. Benim günlük oyuncaklarımı tanıdık. Çabuk çabuk koyalım ki arkadaşlar zor toplanmasın. Kutunun içine resmen ben de gireceğim. Babacığım sen de yardım et. Zor toplanıyor ondan sonra ben toplayamıyorum. Ama en azından hepsini toplamış oluyorum. Gene son kez kurutayım, saçım ıslak kalmasın. Uuu. Hadi bakalım güle güle günlük oyuncaklarım. Sizi hepsinizi çok özleyeceğim. Yarın sabah sizi okula gitmeden gene oynayacağım. Yarın günlerden salı. Salı mı? Çarşamba mı? Evet arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.